Merhaba, Kayıp Medeniyetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Sümerler hakkında bilinmesi gereken her şeyi anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Sümerler, tarihin derinliklerinden yankılanan bir isim. Uygarlığın ilk adımlarını atan, yazıyı icat eden, şehirleri kuran, yasaları yazan, kendi zamanlarına damga vurmakla kalmayıp, binlerce yıl sonrasının dünyasını da şekillendiren bir medeniyet. Peki biz bu gizemli medeniyet hakkında neler biliyoruz? Bu sorunun cevabını ararken, tarihin tozlu sayfaları arasında bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta Sümerlerin görkemli şehirlerini gezecek, tanrılarıyla tanışacak, bilgeliğine tanıklık edeceğiz. Ancak unutmamalıyız ki, tarih sadece geçmişte kalmış olayların kuru bir kaydı değildir. Tarih, insanlığın başarılarını, başarısızlıklarını, hayallerini ve korkularını anlamamızı sağlayan bir aynadır. Sümerleri anlamak için kendimizi bir zaman makinesiyle Mezopotamya'nın kavurucu çöllerine, Dicle ve Fırat nehirlerinin bereketli topraklarına bırakmamız gerekiyor. Bugünkü Irak topraklarında milattan önce dört binlerde insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birine şahitlik ediyoruz. İşte bu topraklarda küçük köylerden oluşan dağınık bir topluluk, tarihin akışını değiştirecek bir dönüşüm geçiriyor. Sümerler olarak bilinen bu insanlar, tarımı geliştiriyor, sulama kanallarıyla çölü yeşile çeviriyor ve artı ürün sayesinde nüfusu hızla artan köylerde yeni bir yaşam biçimi oluşturuyorlar. Şehir hayatı. Uruk, Ur, Nippur, Lagaş, Eridu. Bu isimler sadece haritalarda kalmış antik şehirler değil, aynı zamanda insan zekasının ve örgütlenme kabiliyetinin ilk muhteşem örnekleri. Ancak bu şehirler sadece taş ve topraktan ibaret değil. Aynı zamanda yeni fikirlerin, yeni teknolojilerin ve yeni bir dünya görüşünün doğduğu yerler. Çivi yazısı bu dönemin en çarpıcı ürünlerinden biri. Kil tabletler üzerine kazınan bu semboller insanlığın ilk kez düşüncelerini, hayallerini ve hikayelerini gelecek nesillere aktarmasını sağlıyor. Artık bilgi sadece sözlü gelenekle sınırlı değil. Yazının icatıyla birlikte insanlık bilgiyi depolamayı, yaymayı ve gelecek nesillere aktarmayı öğreniyor. Bu devrim sadece Sümerleri değil, tüm insanlık tarihini derinden etkileyecek bir dönüşümün başlangıç noktası. Böylece Mezopotamya'nın sıcak kumları arasında insanlığın ilk büyük medeniyeti doğuyor. Sümerler yazıyı icat ederek, şehirleri kurarak ve karmaşık bir toplumsal yapı oluşturarak tarihin akışını sonsuza dek değiştiriyorlar. Ancak bu medeniyetin yükselişi aynı zamanda kendi sonunu hazırlayan tohumları da içinde barındırıyor.
Sümer şehirlerinin her biri kendi tanrılarına ve yöneticilerine sahip bağımsız birer devletti. Bu şehir devletleri siyasi olarak daima rekabet halindeydi. Kaynaklar için savaşırlar, ittifaklar kurar ve yıkılırdı. Bu sürekli rekabet hali bir yandan Sümer medeniyetinin dinamik ve yenilikçi kalmasını sağlarken diğer yandan da onları sürekli bir istikrarsızlık içinde tutuyordu. Şehirlerin kalbinde tanrıların yeryüzündeki evi olarak görülen zigguratlar yükseliyordu. Bu basamaklı tapınaklar sadece dini merkezler değil, aynı zamanda şehrin ekonomik ve sosyal hayatının da merkezindeydi. Rahipler tapınakların muazzam zenginliklerini yönetiyor, ticareti denetliyor ve halkın dindarlığını şekillendiriyordu. Sümer toplumunda keskin sınıf farklılıkları vardı. Kral ve ailesi, rahipler, askerler ve yüksek rütbeli memurlar toplumun üst tabakasını oluşturuyordu. Bu elit kesimin altında ise tüccarlar, zanaatkarlar, çiftçiler ve çobanlar gibi sıradan insanlar yer alıyordu. En alt katmanda ise köleler bulunuyordu. Savaşlarda esir alınan veya borçlarını ödeyemeyen insanlar köle olarak çalıştırılıyordu. Sümer şehir devletlerindeki bu toplumsal yapı, binlerce yıl boyunca Mezopotamya'da ve hatta daha geniş bir coğrafyada hüküm sürecek olan bir modelin ilk örneklerini oluşturuyordu. Bu modelde güç ve zenginlik küçük bir elit kesimin elinde toplanıyor, sıradan insanlar ise sınırlı haklarla yaşıyordu. Ancak bu hiyerarşik yapıya rağmen Sümer şehir devletleri insanlık tarihinde önemli bir dönüm noktasını temsil ediyordu. Bu şehirler, insanların ilk kez bir araya gelerek karmaşık toplumsal yapılar oluşturduğu, yazıyı ve diğer önemli teknolojileri geliştirdiği ve kendi kültürlerini yarattığı yerlerdi. Bu bakımdan Sümer şehir devletleri uygarlığın beşiği olarak görülebilir. Sümerler, etraflarını sarmalayan doğa olaylarını açıklamak, hayatın ve ölümün gizemlerini çözmek ve evrenin işleyişini anlamak için zengin bir mitoloji geliştirdiler. Çok tanrılı inanç sistemlerinde, her biri farklı doğa olaylarını veya insani duyguları temsil eden birçok tanrı ve tanrıça bulunuyordu. Gökyüzünün efendisi Anu, yeraltı dünyasının hükümdarı Enlil ve su tanrısı Enki, Sümer panteonunun en güçlü tanrıları arasındaydı. Aşk ve bereket tanrıçası İnanna ise güzelliği ve acımasızlığıyla dikkat çekiyordu. Bu tanrılar insanların yaşamında aktif rol oynuyor, onların kaderlerini belirliyordu. Sümer mitolojisi sadece tanrıların ve tanrıçaların hikayelerinden ibaret değildi. Aynı zamanda insanlığın yaratılışı, büyük tufan ve kahramanlık destanları gibi evrensel temaları da ele alıyordu. Bu mitler, kil tabletler üzerine kazınmış yazılarla ve sözlü olarak nesilden nesile aktarılıyordu. Gılgamış Destanı, Sümer edebiyatının en ünlü ve bir o kadar da etkileyici örneğidir.
Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışını anlatan bu destan, insanlığın en eski yazılı edebiyat eserlerinden biri olmakla birlikte, aynı zamanda evrensel temaları ele alan zamansız bir başyapıttır. Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışı, insanın kendi fani doğasına karşı verdiği mücadeleyi, dostluk ve kayıp temalarını işler. Sümerlerin inanç dünyası günlük yaşamlarını derinden etkiliyordu. Tapınaklarda düzenlenen dini törenler, bayramlar ve ritüeller, toplumsal hayatın vazgeçilmez bir parçasıydı. İnsanlar, tanrıların gazabından korunmak ve onların lütfunu kazanmak için kurbanlar keser, dua eder ve adaklar adaklardı. Sümer mitolojisi, daha sonraki Mezopotamya medeniyetleri üzerinde derin bir etki bıraktı. Asurlar, Babilliler ve diğer Mezopotamya halkları Sümer tanrılarını ve mitlerini benimsedi ve kendi kültürlerine uyarladı. Bu sayede Sümer inanç dünyası binlerce yıl boyunca yaşamaya ve Batı medeniyetinin temel taşlarından birini oluşturmaya devam etti. Bölüm dört Bilgiye açılan pencere, Sümerlerin bilim ve teknolojisi. Sümerler, sadece mitoloji ve inançlarla ilgili değil, aynı zamanda bilim ve teknolojide de önemli ilerlemeler kaydetmişlerdir. Pratik zeka ve gözlem güçlerini kullanarak hayatlarını kolaylaştıran ve çevrelerini şekillendiren birçok yeniliğe imza atmışlardır. Çivi yazısının icadı Sümerlerin en büyük ve kalıcı miraslarından biridir. Bu yazı sistemi, başlangıçta malzemeleri kaydetmek ve ticareti kolaylaştırmak için geliştirilmiş olsa da, zamanla edebiyat, tarih ve bilim alanlarında da kullanılmaya başlandı. Kil tabletler üzerine kazınan çivi yazısı metinleri, bize Sümerlerin düşünce dünyası, inançları ve günlük yaşamları hakkında paha biçilmez bilgiler sunmaktadır. Sümerler matematik ve astronomide de önemli keşiflerde bulundular. altmış tabanlı sistemini geliştiren Sümerler, bu sayede karmaşık matematiksel işlemler yapabiliyor ve geometri alanında ilerleme kaydediyordu. Aynı zamanda gök cisimlerini gözlemleyerek takvim oluşturdular ve ay ve güneş tutulmalarını tahmin edebiliyorlardı. Bu bilgiler tarım faaliyetlerini planlamak ve dini törenlerin zamanlamasını belirlemek için kullanılıyordu. Sulama kanalları, Sümerlerin mühendislik alanındaki başarısının bir göstergesidir. Dicle ve Fırat nehirlerinin taşkınlarını kontrol altına almak ve kurak topraklara su taşımak için geliştirdikleri bu kanallar, tarımsal üretimi artırdı ve Sümer şehirlerinin refahını sağladı. Aynı zamanda tekerleğin icatı, ulaşım ve taşımacılığı kolaylaştırdı ve ticaretin gelişmesine katkıda bulundu. Sümerlerin bilim ve teknoloji alanındaki bu başarıları, onların yaratıcı zeka ve pratik problem çözme yeteneklerinin bir kanıtıdır. Geliştirdikleri teknolojiler sadece kendi zamanlarına değil, daha sonraki medeniyetlere de ışık tutmuş ve insanlık tarihinin seyrini değiştirmiştir.
Bölüm beş. Bereketli Hilal'in Tüccarları, Sümer Ekonomisi. Sümer ekonomisi, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında gelişen tarıma dayanıyordu. Dicle ve Fırat nehirlerinin sularıyla beslenen bu topraklarda buğday, arpa, mercimek gibi tahıllar ve hurma gibi meyveler bolca yetişiyordu. Sümerler gelişmiş sulama teknikleriyle tarımsal üretimi artırdı ve artı ürün elde etmeyi başardılar. Tarımın yanı sıra hayvancılık da Sümer ekonomisinde önemli bir yer tutuyordu. Koyun, keçi, sığır ve domuz yetiştiriciliği yaygındı. Hayvanlardan et, süt, yün ve deri elde ediliyordu. Aynı zamanda eşekler ve öküzler ulaşım ve tarım işlerinde kullanılıyordu. Sümer şehirleri tarım ve hayvancılığın yanı sıra zanaat üretimi ve ticaret konusunda da uzmanlaşmıştı. Çömlekçilik, dokumacılık, metal işlemeciliği ve ahşap işlemeciliği gibi zanaatlar gelişmişti. Sümer zanaatkarları hem yerel pazara hem de dış ticarete yönelik ürünler üretiyordu. Ticaret, Sümer ekonomisinin can damarıydı. Mezopotamya, doğuda İran platoları, kuzeyde Anadolu, güneyde Basra Körfezi ve batıda Akdeniz arasında bir köprü konumundaydı. Sümer tüccarları nehir ve deniz yollarını kullanarak uzak mesafelere seyahat ediyor ve ticaret yapıyordu. Sümerlerden çıkan tahıl, hurma, tekstil ürünleri ve zanaat eşyaları komşu topraklarda büyük rağbet görüyordu. Karşılığında ise Sümerlere odun, taş, metal ve lüks tüketim malları getiriliyordu. Bu yoğun ticaret ağı, Sümer şehirlerinin zenginleşmesine ve kültürlerinin yayılmasına katkıda bulunuyordu. Bölüm altı. Kayıp Şehrin Yankısı, Sümerlerin Çöküşü ve Mirası. Sümer medeniyeti, yaklaşık iki bin yıl boyunca Mezopotamya'da hüküm sürmüş, bu süreçte insanlık tarihinin en önemli ilklerine imza atmıştı. Ancak hiçbir imparatorluk sonsuza kadar hüküm süremez. Tıpkı yükselişleri gibi çöküşleri de tarihin kaçınılmaz bir gerçeğiydi. Peki, bu kadar güçlü ve etkili bir medeniyet nasıl oldu da tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup gitti? Sümerlerin çöküşünde birçok faktör rol oynadı. Bunlardan biri, şehir devletleri arasındaki sürekli savaş ve rekabet haliydi. Kaynaklar için verilen bu amansız mücadele Sümerleri zayıflattı ve dış tehditlere karşı savunmasız hale getirdi. Komşu halkların baskıları artarken, Sümer şehirleri birleşik bir cephe oluşturamadı ve birer birer düşman işgaline uğradı. İklim değişikliği de Sümerlerin çöküşünde önemli bir faktör olarak görülüyor. Yapılan araştırmalar, M T iki bin iki yüz yıllarında Mezopotamya'da şiddetli bir kuraklık yaşandığını gösteriyor. Bu kuraklık, tarımsal üretimi olumsuz etkilemiş, kıtlığa ve toplumsal çalkantılara yol açmış olabilir.
Zayıflayan Sümer şehirleri bu iklim felaketinin üstesinden gelemedi ve dış tehditlere karşı daha da savunmasız hale geldi. M C Önce iki bin üç yüz elli yıllarında Akkad İmparatorluğu'nun yükselişi, Sümer medeniyeti için sonun başlangıcı oldu. Sargon liderliğindeki Akkadlar, Sümer şehir devletlerini tek tek fethetti ve Mezopotamya'da kendi hakimiyetlerini kurdu. Sümer medeniyeti siyasi ve askeri olarak sona ermiş olsa da kültürel etkisi daha uzun süre hissedildi. Akkadlar ve daha sonra gelen Babilliler Sümerlerin yazı sistemini, edebiyatını, mitolojisini ve yasalarını benimsedi. Sümerlerin altmış tabanlı sayı sistemi, dairenin üç yüz altmış derece olduğu sistemi, bir dakikanın altmış saniye, bir saatin altmış dakika olduğu zaman ölçüm sistemi gibi mirasları günümüzde hala kullanılmaktadır. Sümerler, geride muhteşem şehirlerin kalıntılarını, paha biçilmez yazılı kayıtları ve insanlık tarihinin seyrini değiştiren bir miras bıraktılar. Sümerlerden geriye kalanlar sadece antik şehirlerin hüzünlü kalıntıları değil. Onların mirası kullandığımız alfabede, inşa ettiğimiz şehirlerde, anlattığımız hikayelerde ve belki de en önemlisi kendimizi anlama çabamızda yaşıyor. Sümerler bize gösteriyor ki insanlık tarihi doğrusal bir ilerleme değil, döngüsel bir yolculuk. Yükselişler ve çöküşler, zaferler ve trajediler, yaratım ve yıkım. Hepsi bu büyük döngünün bir parçası. Umarım bu video sizlere Sümerler hakkında merak uyandırmış ve tarihin derinliklerine doğru kendi keşif yolculuğunuza başlamanız için ilham vermiştir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kayıp Medeniyetler kanalında görüşmek üzere.